3.7 saniyede 100 kilometreye çıkıyor. Deposu tam doluyken 340 kilometre yol yapıyor. 8 saatte şarj ediliyor. Üstelik de tam anlamıyla çevreci. Elektrikli otomobilden bahsediyoruz. Türkiye'nin ilk elektrikli otomobili görücüye çıktı. Bakın bu teknoloji harikasının daha ne gibi özellikleri var.
Hem göz alıcı ve kusursuz bir tasarıma sahip hem de doğaya hiç karbondioksit salmadığı için fazlasıyla çevreci. Görüntülerdeki otomobil iş adamı Ali Ağaoğlu'nun satın aldığı Türkiye'nin ilk elektrikli otomobili. Son teknoloji ürünü bu otomobil 100 kilometreye 3.7 saniyede çıkıyor. Motor yağı, egzoz ve şanzıman gibi tipik araç özellikleri bulunmayan otomobil 450 kilogramlık lityum iyon pillerle 288 beygirlik güç üretiyor. En şaşırtıcı özelliği ise çalışırken motor sesinin hiç duyulmaması.
Şu an içinde bulunduğumuz bu otomobilin diğerlerinden çok önemli bir farkı var. Bu otomobil bildiklerinizin aksine benzinle, mazotla ve LPG ile değil, tamamen %100 elektrikle çalışıyor. Ve şarjı tam dolu haldeyken tam 340 kilometre mesafeyi gidebiliyor.
Doğaya hiç karbondioksit salmayan ve gürültü kirliliği yapmayan çevreci otomobille temiz enerji kaynaklarının kullanımına dikkat çekmek istediğini belirten iş adamı Ağaoğlu'na göre Türkiye'nin kendi otomobilini üretme zamanı geldi.
Bence otomotiv sektörü kendi teknolojisini yaratan, kendi dizaynını yaratan otomotiv üreticileri konusunda dünyada ilk sıraya gelebilir. Türkiye'nin böyle bir şansı var.
Yaklaşık 1,5 milyon benzinli ve dizel yakıtlı binek aracın yerine elektrikli araçların kullanılması halinde Türkiye yılda 1 milyar dolar değerinde 13 milyon varil petrol ithalatından tasarruf edebilecek. 8 ve 24 saatlik sürelerde şarj edilebilen bu elektrikli otomobiller çoğunlukla gece şarj edileceği için de elektrik şebekesine ek yük getirmeyecek.
Şirketimizde 500'e yakın araç var. Bu tür araç Türkiye'de üretildiği zaman bütün filomu elektrikli araçlarla değiştirmeye hazırım. Yani hemen 500 tane siparişi anında veririm.
Otomobille ilgili son bir not. Amerika'da Silikon Vadisi'nde üretilen bu aracın anahtar teslim fiyatı yaklaşık 300 bin lira.